Risale-i Nur'un mesaili, mesaili ilim ile, niyet ile ve kasti bir irade ile değildir. Sünahattır, zuhurattır, ihtarattır. Biz maddi olduğu kadar manevi de edebe riayet etmeye çalışırız. Şu kapıya astığımız kafa fenerini taşa vurdunsa ilk vuran ben oldum. Çok şükür. Çok şükür. Ve bundan dolayı çok rahatım. Sahibine teslim edildi işler. Sefine-i Rabbaniye'ye bir defa binmek lazım. Herkese söylüyorum. Sefine-i Rabbaniye'ye bir kere binmek lazım.